Mektebi Harbiye Şahane Sultan II. Mahmud'un emriyle 1834 yılında kurulmuştur. Başlangıçta eğitimin tüm basamaklarında faaliyet gösteren Harbiye ilk mezunlarını 1841 yılında verebilmiştir. 1845 yılında askeri liselerin kurulması ve aynı yılda yapılan program geliştirme çalışmaları sonucunda Harbiye eğitim süresi 4 yıl olan bir yüksekokul niteliği kazanmıştır. Harbiye 1908 yılına kadar geçen süre içinde öncelikle piyade ve süvari subaylarını yetiştirmiştir. 1905 yılında açılmış olan Edirne, Manastır, Erzincan, Şam ve Bağdat Harp Okulları kısa bir süre sonra kapatılmışlardır. Bundan sonra sadece İstanbul'daki Harbiye Mektebi eğitim öğretime devam etmiştir. Kara Harp Okulu ve yerleşkesi 25 Eylül 1936 tarihinde Ankara'ya nakledilerek yeni yapılmış olan binasında eğitime başlamıştır. 2016 yılında Milli Savunma Üniversitesi çatısı altına giren okuldaki eğitim öğretim süresi yabancı dil hazırlık sınıfı ile birlikte 5 yıldır.